Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu sohbetimizin mevzuu HATME-İ HACEGAN tarzı Kur'an cüzü okumak nedir? Bir kardeşimiz, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi'nin HATME-İ HACEGAN tarzında cüz okuma sisteminden bahsediyor. HATME-İ HACEGAN tarzı nedir ve cüz nasıl okunur diye soruyor. HATME-İ HACEGAN, Risale-i Nur'da geçtiği pasaj şöyle. Risale-i Nur'un buradaki has talebeleri Ramazan-ı Şerif'te her biri her günde bir cüzünü sizin ile beraber okumak ile Ramazan'ın her gününde bir hatme-i Kur'ani olarak, her gün bir Kur'an hatmi olarak, olarak manevi ve çok geniş bir mecliste Isparta ve Kastamonu'yu ihata edecek bir dairede halka tutan, bugün neredeyse Türkiye'de ve İslam aleminde ve hatta bütün dünyada böyle ortak cüz okuma, her gün bir hatim indirme e, programları yapılıyor zaten, uygulamaları var. Ee, Isparta ve Kastamonu'yu ihata edecek, bugün bütün dünyayı ihata ediyor. Bir dairede halka tutan Risale-i Nur talebelerinin ve o dairenin merkezinde sizler bulunmak cihetiyle Risale-i Nur şakirtlerinin etrafınızda olarak Nakşi'de, Nakşi tarikatında HATME-İ HACEGAN tarzında fakat çok büyük bir mikyasta Risale-i Nur'un bütün şakirtleri, bütün talebeleri manen hazır ve o dairede bulunuyor niyetiyle tasavvur ile okumak, o kutsi hatmeyi yapmak, o kutsi hatmi indirmek, mübarek kutsi Kur'an hatmini indirmek, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden tevfik niyaz ederiz. Kastamonu lahikasında geçiyor bu pasaj. HATME-İ Hacegan'ın tarifine gelince, Nakşi tarikatında başında ve sonunda okunan Fatiha suresi, Kur'an'ın özeti ve hatmedilmesi gibi sayıldığı için, yani bir Fatiha'yı bu hatme yaparken, başında hatme ne olacağını biraz sonra tarif edeceğiz ne olduğunu, başında ve sonunda Fatiha'yı okumak, dolayısıyla Bu Fatiha suresi Kur'an'ın özeti ve hatmedilmesi gibi sayıldığı için bu zikre HATME-İ HACEGAN denilmiş. HATME-İ HACEGAN şöyle yapılır. yirmi beş istiğfar, yedi Fatiha suresi, otuz üç salat-ı şerife ve Nakşibendi Halidi silsilesi okunduktan sonra yedi tekrar yedi Fatiha, yüz salavat, beş yüz Ya Baki Entel Baki duası, tekrar yüz salavat okunur. Tekrar yedi Fatiha okunduktan sonra Hatmi Hacegan duası yapılmış olur. Hatmi Hacegan her gün sabah akşam iki defa uygulanır. Bu mümkün olmazsa pazartesi ve cuma yahut salı ve cuma günleri olmak üzere haftada iki sefer yapılması da yeterli görülmüş. İşte Kastamonu lahikasında HATME-İ HACEGAN tarzında cüz okumakla ilgili şu dipnotta da yer alıyor. Cüz nasıl okunuyor? Nasıl okunacak HATME-İ HACEGAN tarzı? Vilayet, kaza, nahiye ve köylerde Risale-i Nur'un yeni ve eski has talebelerinden her biri Ramazan'ın her gününde Kur'an-ı Kerim'in bir cüz'ünü okuyorlar. Her biri bir cüz'ünü okuyor. Ya sabit olarak okuyor veya dönerli olarak okuyor. Bugün birinci cüzü, ertesi gün aynı kişi ikinci cüzü, o üçüncü, dördüncü böyle devam ediyor. Birer cüzünü okuyorlar. Böylece o memleketlerde Üstadları Bediüzzaman Hazretleri'nin bu konuda bu çok sevaplı ve nurlu tavsiyesine ittiba ederek Ramazan'ın her gününde bir hatme-i Kur'an'ı yapmak, bir kişinin adına bir hatim yapmış gibi olur bir kişi. Kur'an'ı yapmak nimet-i uzmasına, bu büyük nimete nail olunmuş oluyor.